Türkiye'nin yeni ekranı Tivi 6'ya hepiniz hoş geldiniz. Güncel 365'te bugün çok özel, çok güzel, çok farklı iki cumhuriyet kadınını ağırlıyor olacağız birlikte. Mükemmel sesi ve yorumuyla Mehlika Karadeniz Bilgin ve sevgili piyanistimiz Gülriz Tunca, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Şerefler verdiniz. Sizi ağırlamak gerçekten çok güzel. Birkaç gündür böyle oturdum YouTube'dan sizi izlemekle, sizi dinlemekle meşgulüm. Hayranlıkla dinliyorum, izliyorum. İyi ki varsınız diyorum. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni.
Çok teşekkür ederiz.
Sizi sizlerden tanıyabilir miyiz Mehlika Hanım?
Tabii ki öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederiz biz de. Burada olmak bizim için çok mutluluk verici. Ben Ankara Devlet Opera Balesi solist sanatçısı Mehlika Karadeniz Bilgin ve Allegra Ensemble grubunun kurucusuyum.
Gerçekten bizim için de burada olmak çok büyük bir keyif ve aynı zamanda büyük bir gurur. Bizi tanıttığınız Türk kadını olarak da bu şekilde tanıtılmak ayrıca gurur veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Hep beraber burada bu şekilde var olmak çok kıymetli.
Hep beraber, evet, bu gururu taşıyalım.
Ben de Allegra Ensemble grubunun piyanistiyim, Gülriz Tunca. Bilkent Üniversitesi Müzik Fakültesi Piyano Bölümü mezunuyum. Bilkent Üniversitesi'nde erken müzik eğitiminde piyano öğretmenliği yapıyorum ve aynı zamanda Allegra Ensemble'la beraber konserlere devam ediyorum.
Evet, grubumuza geçmeden önce biraz daha detaylı tanımak istiyorum. Muhtemelen izleyicilerimiz de bunu istiyordur.
Müzik yolculuğuna başladığımda tabii bu noktaya geleceğimi düşünmemiştim açıkçası. Babam küçükken her zaman evde saz çalardı. Annemin de sesi çok iyiydi ve her zaman türkü ve şarkı söylerlerdi. Zaman içerisinde tabii biz de bu müzik ortamının içerisinde büyüdüğümüz için müziğe karşı ilgimiz olmaya başladı. Daha sonra bir ortaokul öğretmenimin bana getirdiği bir broşürle bir koroya başladım ben. Çok sesli müzik korosuydu bu. Muzaffer Arkan yönetimindeydi. Ve bu çok sesli müzik korosu bizim müziğe adım atmamızı, profesyonel anlamda müziğe adım atmamızı sağlayan bir basamaktı. Ablam ve ben, ablam da Antalya Operası'nda sanatçı. İlk önce o konservatuvara girdi, daha sonra ben şan bölümüne ve mezun olmamızla beraber o Antalya Operası'nda, ben de Ankara Operası'nda müzik hayatımıza başladık. Aslında belki de Kadere inanıyorsanız kaderin küçük bir dokunuşuyla kendimi bu noktada buldum diyebilirim.
Evet. Evet. Evet, ama aile ve öğretmen ilişkisi yine çıkıyor karşımıza. Ne kadar önemli değil mi?
Tabii. Evet.
Yani ailede olmayabilir ama bir öğretmenin dokunuşuyla dünyalar değişiyor.
Tabii.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Bir de tabii bu noktada annemden de çok bahsetmek isterim. Çünkü çok aydın bir cumhuriyet kadınıydı annem. Ve bizi her zaman bir cumhuriyet evladı, atasının izinde yürüyen insanlar, bireyler olarak yetiştirmek istedi. Ve kendisi götürüp konservatuar sınavlarına soktu bizi. O anlamda emeği asla evet, ödenmez gerçekten.
Hakkı ödenmez, evet. <chuckles> Bir öğretmen olarak aynı zamanda sizden de alalım düşüncelerinizi.
Evet. Benim için de tabii bahsettiğiniz gibi müzik eğitimi gerçekten küçük yaşlarda başlayan çok böyle meşakkatli bir yol. Yani dışarıdan bakıldığında çok keyifli görünen ama gerçekten büyük emeklerle kat edilmesi gereken ve hiçbir zaman da öğrenmenin sonunun olmadığı bir yol. Yani son nefesinizi verene kadar bu yolda öğrenecek çok şey var. Ben de 4 yaşındayken piyano ile tanıştım.
Evet.
Böyle arkadaşlarımızın evlerine gittiğimiz, işte orada bu klasik bir hikaye aslında birazcık ama işte oradaki orgun başına geçip duyduğum melodileri çalmaya başladıktan sonra ailemin dikkatini çekiyorum. Zaten bizde de babam, kendisi de öğretmendir, annem de öğretmendir ama babam aslında sanatçı ruhlu bir insandır. Resim yapar, gitar çalar, heykel yapar, işte ne bileyim mızıka çalar, her şeyi yapar ve oradan gelen böyle bir merak da var.
Hı hı.
Dolayısıyla kendisi beni müziğe yönlendiriyor. Çok kıymetli bir öğretmenim Mahmut Can. Buradan kendisine selam ve saygılarımı göndermek isterim.
Selamlar.
Elimden tutuyor. Evimde piyanom olmadığı halde yıllarca bana piyano eğitimi veriyor ve daha sonra ortaokulda Bilkent'in sınavlarını kazanıyorum. Ortaokul, lise, üniversiteyi Bilkent'te okuyup piyano bölümünden mezun oluyorum ve müzik yolculuğum o günden beri devam ediyor.
Devam ediyor. <chuckles> Yalnız ses başka bir şey.
Evet.
Şimdi eğitim başka bir şey, evet. Ama sizdeki ses, yani anlatacak kelime bulamıyorum, ifade edemiyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani bu da genetikten gelen, Allah vergisi dedikleri bir şey, değil mi?
Evet, aslında genetik bir takım unsurların önemli olduğu bir konu bu. Çünkü ses tellerinin kalitesi, sesin kalitesi, kulağınızın iyi olup olmaması, bütün bunlar çok önemli faktörler. Yani zaman içerisinde tabii ki gelişti. Şu andaki noktaya hemen ilk şarkı söylemeye başladığımda gelmedim. Zaman içerisinde evrildi sesim ve bu noktaya geldim.
Evet.
Eğitim tabii ki doğru insanlarla çalışmak. Bunlar da çok önemli.
Çok önemli.
Tabii ki her işin bir erbabı var ve doğru insanlarla çalışmak dediğim gibi çok önemli. Benim sesim soprano. Soprano en tiz kadın sesi demek. Ve Yani işte müzik şan hayatıma başladığımdan itibaren bu yolda sesimi geliştirme konusunda. Ayrıca okula başladıktan bir süre sonra tabii ki öğrendiklerimin birikimiyle beraber, tecrübelerimle beraber ben de eğitim vermeye başladım. Ve yaklaşık 14 yıllık bir eğitimci hayatım da var. Hem eğitim hayatımda olduğu gibi, çünkü arkadaşımızın da dediği gibi bu hiçbir zaman bitmeyen bir konu, öğrenmek.
Evet.
Biz öğretirken aynı zamanda da öğreniyoruz. Dolayısıyla ikisi iç içe.
Öğrenciliği bitmeyen öğretmen.
Evet, gerçekten
<laughs> Değil mi?
Kesinlikle öyle.
En
öyle.
Evet, evet.
güzeli bu şekilde. Yani bizim halk olarak opera kültürümüz çok yok zannedersem, değil mi? Ama günümüzde geçmişe göre kıyasladığımızda biraz daha artış söz konusu mu? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, atamızın Cumhuriyeti kurmasıyla birlikte sanatsal açılımları da çok ön planda olmuş. Çünkü onun sanata bakışı çok farklı ve atamızın yönetimindeki bir ekiple beraber ilk opera sahnelenmiş. İran Şahı'nın Türkiye'ye gelmesiyle beraber onun için yazılmış librettoyla bir opera sahnelenmiş, Özsoy adı. Ve o dönemlerde tabii ki insanların, Türk halkının operayla çok fazla bir bağlantısı, bir bilgisi bu konuda insanların çok yokmuş. Zaman içerisinde oluşmaya başlamış bu temelle beraber. Şimdi doğru söylüyorsunuz, maalesef halkımız çok fazla tanımıyor operayı. Son zamanlarda opera sanatçısı arkadaşlarımızın benim gibi bu yolda baş koymuş, bu yola baş koymuş diğer arkadaşlarımızın halkımızla opera sanatını ortak bir noktada buluşturmak için yaptığı projeler bu konuda çok önemli adımlar attı açıkçası. Çünkü Türk müziğimizi, kendi kültürümüzü klasik müzik, opera sanatıyla birleştirerek biraz daha halka yakın olmak ve o duvar diyebileceğimiz halkın operadan korkusu konusunda birazcık adım atmış olduk böylece. Arada bir bağ olmaya çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet, evet. O zaman hemen bir klibimizi araya almak isterim ben.
Tabii ki.
<laughs> Gel gel yanalım ateşi aşka diyelim ve izleyelim hep birlikte.
Peki.
Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Yanmayan bilmez ateşi aşka. Yanmaktır kârım ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Yandır bu cismi ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka. Şule verelim ateşi aşka. Varını verenler dosta erenler.
Yandım, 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 yandım erenler ateşi aşka, ateşi aşka. Terk eyle resmi, yandır bu cismi, yandır bu cismi ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka.